Efendim Marmaris'teyiz. ASENAS Temizliğe konuk oluyoruz. Yanımda da Dilek Hanım var. Biraz sizi, biraz da yaptığınız işleri öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki de 99 yılından beri Marmaris'te yaşamaktayım. Aslen İzmir Karşıyakalıyım. ASENAS Temizliği Marmaris'te turizm bölgelerinde çalışarak, otellerde yöneticilik yaparak emekli olduktan sonra ASENAS Temizliği kurmaya karar verdim. Evet.
Tam olarak faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz? Ev, iş yeri, her yerde temizlik yapıyorsunuz.
Ev, iş yeri, ofis, apartman, her türlü temizliğini yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Halı, koltuk, araç içi, araç koltuğu, ev içindeki tekstiller, komple jaluzi, perde, komple tekne temizliği, hepsi bütün A'dan Z'ye.
Çok iyi. Oh, A'dan Z'ye bütün temizlik işlerine el atıyorsunuz.
Aynen öyle. Yani sektörün her kanadında yer almak için elimizden geleni yapıyoruz.
Varsınız, evet.
Ben bir kadın girişimli olarak
Bayağı aktifsiniz. Helal olsun vallahi, tebrik ediyorum. <laughs> Tebrik ediyorum sizi, başarılarınız daim olsun inşallah.
çok teşekkür ediyorum. Sizin de başarılarınız daim olsun. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz efendim.